Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine GoblinMine oyunuyla karşınızdayım arkadaşlar. Botu hala bilmeyenler varsa linkini videonun açıklama ve yorum kısmında bırakacağım. Oradan tıklayabilirsiniz. Burada arkadaşlar ilk öncelikle madenci satın alıp bu şekilde kazançlarınızı topluyorsunuz arkadaşlar. Buradan kazanç elde edebiliyorsunuz. Ben şu anda bakın yedinci ve sekizinci madenci açarsam gümüş coin, yani diğer bir deyişle ton coin kazanmaya başlayacağım. Gerçek para kazanacağım. Arkadaşlar şu anda altın seviyedeyim. Bunu da fulllemek üzereyim arkadaşlar. Nasıl şey yapıyoruz derseniz bakın madenler kısmına gelip bakın hemen burada bu madenleri her birini satın alıp açmanız gerekiyor. Bunların hepsini böyle paralarınızla, bronzlarla satın alarak açmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde açıyorsunuz. Hepsini bitirdikten sonra saatlik gelirleriniz de bu şekilde artıyor arkadaşlar. Bakın benim mesela saatlik iki yüz yetmiş bin coin gelirim var. Eğer elli milyon bronz kazanırsam açacağım yedinci seviyeyi ve gümüş coin, yani gerçek para ton coin kazanmaya başlayacağım arkadaşlar. Onun nasıl faydası var hemen göstereyim. Diğer kısmına geldik. Takas kısmı var. Burada doksan bin tane gümüş coin'im var. Eğer bir milyon gümüş coin'im varsa iki ton coin kazanabilirim buradan. Hemen buradan mesela onaylamak diyerek çeviriyoruz ve iki ton coin olarak da çekiyoruz. Çekim kısmında hemen göstereyim. Cüzdana çek diyor. Cüzdanınızı bağlayıp çekiyorsunuz. Minimum sıfır nokta bir ton coin çekebilirsiniz arkadaşlar buradan. Onun dışında yönlendirme yarışı var. Her iki üç haftada bir referans yarışması düzenleniyor. Ne kadar çok referans, o kadar çok ton coin kazandırıyor size. Ödül kısmında var. Arkadaşlar burada video çekerek ödül kazanıyorsunuz. Çektiğiniz videonun linkini ve bilgisini, yani herhangi bir şeyle yazıyorsunuz. Gönder diyerek şey yapıyorsunuz. Bana yüz bin bronz verdiler. Size ton coin de verebilirler. Gümüş coin de, bronz, her şey verebilirler arkadaşlar. Çektiğiniz videoya bağlı. Onun dışında language kısmında dil seçeneği var. Oradan onu seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar kısmında referans bölümü var. Bakın hemen toplamak dedim. Arkadaşlarımdan gelen kazancı böyle topluyorum. Bağlantıyı kopyala diyerek arkadaşlarınızı davet ediyorsunuz. O linki paylaşarak arkadaşlar. Keşif kısmını göstereyim. Burada makineleri keşfe gönderiyorsunuz. Göndermek dedik. bir milyon coin yaptım. Onaylamak dedim. Bunlar alttaki dördüsü de bana hep kazandırıyor arkadaşlar. Kazanç veriyor. Bunları keşfe gönderin her zaman. Az önce gösterdiğim gibi üsttekilere dokunmayın arkadaşlar. Onun dışında burada hemen bu iki oyunu oynamıyoruz. Bunlar riskli, risksiz olan V I P oyununa giriyoruz. Günlük burada kod paylaşılıyor arkadaşlar. Mesela bugünkü kod bu. Hemen bunu oynayabilirsiniz. Oynamak dedik. Çarkı döndür diyoruz. Hemen burada bakın. Bir ton coin var. Bronz coin var. Gümüş coin var. Her şey çıkabilir arkadaşlar. Size de şans yani. Bu da.
Mesela bakın şu an bana beş yüz bin gümüş coin çıktı. Şu anda çok bir şey ifade etmiyor ama ilk seviyelerde çok güzel kazanç arkadaşlar bu da. Yani seviye atlarken işimize yarıyor orası da. Hemen gelip buradan tekrar bir şey satın alabiliyoruz. Bu paramızla mesela bakın bunu aldık. Görüyorsunuz, bu şekilde yükseltmeleri yapıyoruz. Arkadaşlar ne kadar çok e, referansınız olursa o kadar çok güzel kazanıyorsunuz bu arkadaşlar kısmından. Ne kadar çok aboneniz varsa da bu video kısmından o kadar kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve yedinci ve sekizinci seviye madenler açınca da buradan gümüş coin kazanarak ton coin kazanmaya, yani gerçek para kazanmaya başlıyorsunuz arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar arkadaşlar. Önümüzdeki videolarda başka bir şekilde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.